Modern tıbbın sınırlarını zorlayan ve birçok kronik hastalığın tedavisinde umut ışığı olan hiperbarik oksijen tedavisi, bilim dünyasında giderek daha fazla ilgi çekmektedir.
Hiperbarik oksijen tedavisi kapalı bir basınç odası içerisine aldığımız hastalara yüksek basınçlarda aralıklı olarak saf oksijen e, solutmaya dayalı kanıtlanmış bilimsel bir tedavi yöntemidir. E, hiperbarik oksijen tedavisi birbirinden farklı birçok hastalık grubunda kullanılabilir. Özellikle e, herkesin çok iyi bildiği iyileşmeyen kronik yaralarda, damar tıkanıklığına bağlı olan bazı hastalıklarda ve bunların nekrozuyla seyreden e, uzuv kayıplarında başarılı olarak kullanılmaktadır. Bunun dışında yanık, donuk gibi durumlarda da kullanılabilmektedir. Tedavinin toplam süresi iki saattir. E, tedavi esnasında hastalar sürekli olarak e, kameralarla seyredilmekte ve e, acil bir durumda hastalarla, hastalara müdahale edilebilmektedir.
Hiperbarik oksijen tedavisi akciğer sönmesi yaşayan hastalara uygulanamıyor.
Tek kullanamadığımız durum aslında tedavi edilmemiş akciğer sönmesi durumu varlığında, yani pnömotoraks varlığında bu tedaviyi uygulayamayız.
Hiperbarik oksijen tedavisinin bazı yan etkileri ve riskleri olabilir.
Özellikle bu basıncı arttırırken ki ilk on beş dakika süre zarfında karşılaşabildiğimiz bazı e, orta kulak barotravması dediğimiz e, durumla karşılaşabiliyoruz. Bu bizim en sık karşılaştığımız problem fakat e, herhangi bir kalıcı hasar bırakmaz. E, nadiren oksijen toksisitesine bağlı e, tedavi esnasında epileptik nöbetler görebiliyoruz. Bu çok nadir gördüğümüz bir e, yan etki. Ayrıca akciğer sönmesi e, ve geçici miyop durumu da çok çok nadir gördüğümüz yan etkiler.
Hiperbarik oksijen tedavisi yaraların iyileşme sürecini hızlandırabilir ve doku rejenerasyonunu destekleyebilir.
Doku oksijenlenmesiyle beraber e, oksijen yetersizliğinin bulunduğu e, dokularda e, yeni damar oluşturma etkisi vardır, antiödem etkisi vardır, antibakteriyel etkisi vardır, e, antibiyotiklerin etkisini de arttırır aynı zamanda. E, ayrıca mekanik etkisine bağlı olarak aslında dekompresyon hastalığı ve e, gaz embolisi gibi hastalıklarda e, gaz kabarcıklarının boyutunu küçülterek iskeminin ortadan e, kaldırılmasına da yardımcı olur.